Hepinize selam canlar, ben Mertcan. Bugün sizlerle birlikte yirmi beş nokta S bir nokta iki yama notlarını inceleyeceğiz. Yeni yama notları gelmiş. Hemen geldiği gibi ben de videoyu çekeyim dedim. Ee, ilk girişte böyle bir ekran karşılıyor bizi. Sion'la Riven'ın bir kapışması var. Çok güzel bir splash art olmuş. Ee, bunu kostümü yüklerler mi, kostüm yaparlar mı bilmiyorum. Ama böyle bir yükleme ekranı olmuş. Hemen şuradan Ee, şuraları özet şeklinde anlatacağım. Şurada şey vardı. Nerede? Heh. Ee, dengeleme değişiklikleri açısından nişancılar Yuntal yaban okları sayesinde güçlenirken Dominik Efendi'nin hürmetleri ve fani hatıratını güncelliyoruz. Bunlar da bunlara ek olarak birçok şampiyona da küçük düzenlemeler yaparak daha iyi bir konuma yer almalarını sağlıyoruz diye başlamışlar. E, altta da tam gaz için e, Twisted Fate ve Gangplank'in pasifinden aldığı paraları e, düzeltme açısından şey yapıyorlar. E, onun üzerine çalışıyorlar. Güçlendirme yapıyorlar bunlara. Zayıf şampiyonları da dengeliyoruz demişler. Bayağı bir şampiyona değişiklik gelmiş. Bayağı bir şampiyon buff almış, nerf almış. Hepsini birazdan göreceğiz. Şunu söylemek istiyorum. E, kesinlikle geçen bir yorum gelmiş şeye, videonun altına. Ben bu videoyu sabah kalkıp da hepsini tek tek okumak istemeyen insanlar için, ya kardeşim ben ne okuyacağım ya, birisi anlatsın ben dinleyeyim kafasında olan insanlar için çekiyorum. O yüzden izlemek istemeyen çıkıp gidebilir kanka. Ee, ben hemen buradan şöyle başlayayım. Ee, burada yangınla alakalı konuşmuşlar. Yas tutuyoruz falan. Mavi öz ve hesap X P'si güncellemesi yapmışlar. Bunu dengelemişler. Ee, Amumu videosu çekmiştim ben. Onda bir bahsetmiştim ben. Artık mavi özler daha az geliyor. Ban yememeye dikkat edin falan diye söylemiştim. Onu düzeltmişler. İlk olarak sezon bileti dönüm noktalarında kazanılan toplam mavi özü dört bin yedi yüz elliden dokuz bine ve tekrarlanabilir dönüm noktalarından elde edilen mavi özü elliden yedi yüz elliye yükseltiyoruz demişler. Ee, bunu da yirmi üç Ocak saat on beşten sonra oyunda olacak demişler. Yani burada güzel bir X P artımı ve e, mavi öz artımı oluyor. Yani şampiyonlara öyle zor açmayacağız artık. Ee, daha da dengeli olmuş. Oynadıkça güzelce şey olacak. Sığınağa bir nerf gelmiş. Ee, base'den çıktığımızda belli bir hareket hızımız oluyordu sürekli. Onu dengelemek adına yedi saniyeden altı saniyeye düşürmüşler.
Ondan sonra bakalım. Heh, ilk kan. İlk kan gösterisi kaldırılmış. Bundan sonra ilk kan görevden sayılmıyor. Harp gösterisine dönüştürülmüş. üç skora ulaşan ilk takım bu görevi kazanıyormuş. Yani artık ilk kan değil, kesinlikle e, takımın hangi takım üç, ilk üç skor aldıysa o e, görevlerden birini tamamlamış olacak. Güzel bir dengeleme olmuş. E, Atakan için düzenlemeler yapmışlar. Normal dereceli karşılaşmalarda eşik yaklaşık yüzde yirmi azalmış. Tam gazda da yüzde yirmi azaltmışlar. Artık daha dengeli bir şekilde alt koridorda, üst koridorda ve e, koruyucu melekli, yani sömürgen Atakan ve tahripkar Atakan'ı daha dengeli bir şekilde çıkartacaklarını söylemişler. E, puan kazanmada şu şekilde büyük ölçüde azalmış katletme başına puan. Hani nerede daha fazla katletme olursa o tarafta çıkıyordu ya. O büyük ölçüde azalmış puan kazanması. E, şampiyonlara verilen hasardan kazanılan puan değişmemiş. Tek başınayken puan artışı yakın dövüşçüler için bir nokta seksen beş iken menziller için bir nokta altmış beşmiş. E, şu an değişmemiş. Hala aynı şekilde duruyor. Tam gazda da te, burada yazıyor zaten. Tam gaz girmiyor, o yüzden hiç bakmayacağım. Burada sömürgen Atakan'ın e, geri çekilme etkisini tetikleyerek kazanan altın yüz altından iki yüz altına çıkarılmış. Kan güllerinin gül başına X P'si yirmi beşten yirmi üçe düşürülmüş. E, gül başına değişken kuvvet e, verdiği değişken kuvvet de otuz dokuzdan otuz dörde düşmüş. Bayağı düşmüş. Yani bayağı bir nerf yemiş. Zaten Atakan'ı, e, sömürgen Atakan'ı alan, kan gülleri olan Atakan'ı alan, yani X P'de bir level öne atlıyordu zaten o takım. Bayağı avantajlı oluyor. Onu dengelemişler. Ee, burada e, Mel gelmiş. Yok, Mel yirmi üç Ocak'ta geliyor. Yani bu gece saat on birde Mel e, vadiye iniyormuş. Artık vadiye getirecekler. Cassiopeia'nın düzeltmeleri var. Güç gösterilerinin kazandıktan sonra seviye başına hareket hızı altıdan beşe düşürülmüş. Ben de zaten demiştim fazla hızlı oluyor kanka demiştim. Onu fark etmişler. Yılanın lütfunun varsayılan hare- hareket hızı da değişmemiş. Evelynn'e gelecek olursak, Evelynn sezon başlangıcında en kötü performansı gösteren suikastçilerden biriydi. Evet, oynayamıyorduk çünkü çok güçsüzdü. Eskisi gibi değildi. Ace'nin hareket hızı otuz sabitken her seviyede artık her seviye atladığında otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli olarak artacak seviye başına.
Ultisi dul bırakan güçlendirilmiş yetenek gücü oranı yüzde altmış beşten yetmiş beşe çıkmış. Güçlendirilmiş yetenek gücü oranı da yüzde yüz elli altı yetenek gücünden yüzde yüz seksen yetenek gücüne çıkartılmış. Kesinlikle sağlam bir buff yemiş Evelynn, artık oynanır. Irelia W'sunun asgari hasarı on, yirmi beş, kırk, elli beş, yetmiş diye giderken on, yirmi, otuz, kırk diye gitmiş. Yani ilk seviyelerde neredeyse eşit, sonradan e, nerf yemiş W'su, o şekilde söyleyeyim. W'sundan nerf var. E'sinin hasarı seksen iki yüz altmıştan yetmiş iki yüz otuza düşürülmüş. Yine bir nerf gelmiş Irelia'ya. E, ultisinin yüzde yüz yirmi beşten üç yüz yetmiş beşmiş. yüz yirmi beşten iki yüz yetmiş beşe düşürülmüş. Bayağı Irelia'yı etkiler mi bilmiyorum. Irelia bu zaten, yani her türlü Q Q Q Q yapıp çıkacak zaten sağdan soldan. O yüzden bence Irelia için bir sıkıntı olacağını sanmıyorum yani. Kayn'ın pasifi yani Darkin tırpanı, e, gölge suikastçının ilave büyü hasarı seviyeye bağlı olarak yüzde on beş kırk beşten yüzde yirmi beş kırk beş olmuş. İlk seviyelerde düşmüş, sonrasında sonraki seviyelerde yani level atladıkça eşitlenmiş. Nerf de diyebiliriz. Yani erken oyunda nerf yemiş, ilerleyen oyunda normal kalmış. Malzahar'ın W'su böcekler. Seviye atladığında hiçlik haşeresi hasarı güncelleniyor. Yetenek açıklaması hiçlik haşeresi saldırı gücünün tamamını gösterecek şekilde güncellenmiş. Bunu tam anlamadım. Büyük ihtimalle e, böceklerin hasarını düzeltme yapmışlar. Yani level atladıkça daha çok hasar vuracaklar. Geliştirdikçe W. Master Yi'ye geldiğimizde E'sinin e, gerçek hasarı yirmiden kırk oluyormuş. Ha. Yani ilave saldırı gücüne göre yüzde otuzdan yüzde otuz beşe çıkmış. Bayağı Master'a üç yamadır kanka buff atıyorsunuz. Yani siz Master'ı herhalde bir master, gerçekten Master yapacağınız gibi geldi bana Riot Games. Ee, Smolder'a ufak bir güçlendirme getirmişler. Q'su artık hasarı kritik vuruş ihtimaline bağlı olarak kritik vuruş çapına çarpanına kadar artabiliyor. Böylece Smolder Q'su ebedi kılıçtan faydalanabiliyor. Yani artık Q'su kritik vurabilecek. Düz vuruş sayılıyor neredeyse, o şekilde diyebiliriz. Tahm Kench çok güçlü. Nerf mü buff mı bakıyoruz. Ee, Q'sunun hasarı seksen iki yüz seksenden yetmiş iki yüz elli beşe düşürülmüş.
Artı pasif yazmış. Ee, pasifinde hasar düşürülmüş. Bence yeterli olacak mı ben hiç sanmıyorum. Yani beş hasarla olacak iş değil bu. Zaten tank ve yeterince tank ve yeterince hasar çıkartıyor doğru oynandığında. Viktor e, zayıflatmalara rağmen biraz daha güçlü kalmış. Şeyde e, Q'sunun güçlendirilmiş saldırısının ilave hasarı yirmiden yüz yirmiymiş. Artık yüz, he, şey yüzde altmış yetenek gücünden alıyormuş. Pardon. yüzde altmış yetenek gücünden alıyormuş. Artık yüzde elli yetenek gücünden alıyor. Ee, ultisinin tek tıklama başına hasarı altmış beş yüz kırk beş hasarı aynı ama aldığı yüzde kırk beşten otuz beşe düşürülmüş. Bu nerf yeterli olur mu bilmiyorum ama zaten yani genelde düşük elo'da Viktor oynanmıyor zaten. Oynansa da zaten oynayamıyorlar. E, yetenekli insanlar kullanabilir. Evet, Yuumi'ye buff geldiyse bu arada Yuumi kesinlikle artık oynanır. Geçenki Yama'da demiştik. Yuumi eğer bir buff daha alırsa metaya girer demiştik. Hemen bakıyoruz. İyileştirmesi seviyeye bağlı olarak yirmi beş yüz ondan yetenek gücünden yüzde on beş alıyormuş. yirmi beş yüz on yetenek gücüne bağlı olarak da yüzde yirmi beş, yani yüzde on bir artış var. Ee, bekleme süresi on birinci seviyeye kadar seviyeye bağlı olarak yirmi on saniyeden on üçüncü seviyeye kadar seviyeye bağlı olarak yirmi sekiz saniyeye kadar düşürülmüş. Evet, Yuumi sadece şunla metaya girdi. Bakalım ultisini ne yapmışlar. yetmiş beş hasarı yetmiş beş yüz yirmi beşten yetmiş beş yüz yetmiş beşe çıkmış. Saldırı gücünden de yüzde yirmi beş etkileniyormuş. beş dalga boyunca azami hasarı da yetmiş beş iki yüz elliye çıkartılmış. Ne? yetmiş beş iki yüz elliye çıkartılmış. Ayrıca yetenek gücünden yüzde kırk almaya başlamış. Vav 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 yani. Tamam. Yuumi artık yamada. Bir Yuumi oynarız. Ee, Maokai de var aklımda. Maokai de oynayacağım. Maokai'de o gelen e, yeni item neydi? Sonsuz çaresizlik sayesinde çok güçlüydü. Onu da oynayacağım. Onu da çekeceğim. Unutmadım. Buraya bir Yuumi eklendi. Videolarımızın arasında bir tane Yuumi oynanış et, eklendi. Onu, onu söyleyebilirim. Dominik Efendi'nin hürmetleri toplam altın bedeli üç binden üç bin yüze aa, çıkmış. Zırh delmesi de o bayağı nerf yemiş. yüzde otuz beşten yüzde kırka düşmüş.
Sağlam nerf yemiş Dominik Efendi'nin hürmetleri. Ee, Fani Hatırat'ta yine zayıflatma yapacaklarını söylemişlerdi. üç bin iki yüzden üç bin üç yüz altın olmuş. Zırh delmesi de yüzde otuzdan yüzde otuz beşe çıkmış. Yani bu dengeli olmuş ol-, olabilir ama üç bin üç yüz çok para kanka ya. üç bin üç yüz çok değil mi ya? Bir eşyaya. Yani benim bildiğim kadarıyla üç bin üç yüz otuz üç üçlü kuvvet var. O da iyi ama bence üç, onun kadar iyi değildir bence. Onun kadar e, işlevi yok diye düşünüyorum Fani Hatırat'ının ben. E, Yuntal taban, yaban oklarına da e, buff geleceğini söylemişlerdi. Saldırı gücü yüzde elli, şey, elliden elli beşe, saldırı hızı yirmi beşte yüzde yirmi beşten yüzde otuz beşe, toplam altın bedelinde iki bin dokuz yüzden üç bine. Bak bu bayağı sağlam nerf almış. Bence üç bin yüz falan olması gerekiyordu bu altın değerinin yani. Ee, güzel bir buff gelmiş Yuntal yaban oklarına. Bunu da kullanırız. Şimdi derin totem. Ee, sarı zihniyet süresi ortalama şampiyon seviyesine bağlı olarak otuz yirmi yüz yirmi saniye ortalama şampiyon, şampiyon saniyesine ha. otuz yirmiden kırk beş yüz elliye kadar çıkartılmış. Ee, yeni gelen ürünümüzde bir şeyler var. dört sihirdar hızı için ikiden altı sihirdar hızı için üç demiş. Azami hatırada yirmi beşten on sekize kadar birikebiliyor, artık daha fazla biriktiremiyorsunuz. Ee, burada başka bir ürünümüz var. Yeni altıncı his. Yakın dövüşçüler üç yüz saniye, menziller için üç yüz altmış saniyeden yakın dövüşçülere iki yüz yetmiş beş, e, uzakçılarda üç yüz elli diye nerf yemiş. Evet. E, ve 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 daha şampiyonlarda bir sürü şeyler var. Neler var neler bakalım şöyle. Gangplank'in Q, Spike'ın ultisi. Ha bunlar şey, e, Akshan W'su, Draven'ın pasifi, Twisted Fate'in pasifi, Senna'nın pasifi. Şey sanırım bu. Aynen, ilave üretim, ilave altın üretim mekanikleri. Yani bunların pasiflerinden para geliyor, onu dengeliyorlar. Başta söylemiştim size zaten. Kayle Q hasarı altmış iki yüz yirmiden Q'sunun hasarı altmış iki yüz yirmiden altmış iki yüze düşürülmüş. Geç oyunda nerf yemiş. Yavaşlatması da yüzde yirmi altı yüzde elliden yüzde yirmi altı kırk ikiye düşür. Yani geç oyunda çok güçlü olduğunu fark etmişler büyük ihtimalle. Bir buff attı, şey nerf atmışlar geç oyunu için. Malzahar'ın zırh büyüme oranı dört nokta yediden dört nokta ikiye düşürülmüş. W'sunun hasarı az önce bahsettik zaten. Ee, ultisinin hasarı da yüz yirmi beş iki yüz yetmiş beşten Aa, ultisine nerf gelmiş Malzahar'ın, onu söyleyebilirim. Nilah'ın saldırı hızı büyüme oranı yüzde üçten iki nokta dörde düşürülmüş. Bence Nilah fazla oynanmıyordu. Benim oynadığım elolarda fazla oynanmıyor Nilah. Güçlü mü? Evet güçlü, W sayesinde çok güçlü bir karakter. Ee, bu nerf gerekli miydi bilmiyorum. Açıkçası oynamadım ve karşımda görmediğim için bilmiyorum o yüzden. Qiyana'nın e, canı beş yüz doksandan altı yüz yirmiye çıkartıldı. E'nin hasarı elli iki yüz on artı e, yüzde elli saldırı gücünden alırken elli iki yüz on sabit kalmış, artı saldırı ilave hızından şey, saldırı gücünden e, yüzde yetmiş alıyor. Yani bu da demek oluyor ki yani güzel bir buff gelmiş. Hem canı artmış hem e, saldırı gücünden aldığı ilave saldırı gücü artmış. Güzel. Rengar'a güzel bir buff gelmiş. beş yüz doksandan altı yüz yirmiye yükselmiş canı. Can büyüme oranı yüz dörtten yüz ona çıkmış. Rengar'a güzel buff gelmiş. Saldırı gücü büyüme oranı da üçten üç buçuk. Tamam, Rengar'a artık millet rahat rahat oynar. Artık eskisi gibi e, alayım almayayım mı diye arada kalmaz. Singed'in Q'su iki saniye içindeki hasarı kırktan yüz yirmiymiş. Yine kırktan yüz yirmi ama e, seksen beş yetenek gücünden etkilenirken burada nerfleyip yüzde yetmiş beş yetenek gücüne düşürmüşler. Saldırı hızı büyüme oranı Sivir'in yüzde ikiden iki buçuk yükselmiş. Yani sıfır nokta beş bir buff diyebiliriz. Teemo'nun ultisinin hasarı e, iki yüz dört yüz iken iki yüz dört yüze düşmüş ve yetenek gücünden yüzde kırk, yüzde elli alırken artık yüzde kırk beş alacak. Teemo'ya e, nerf getirmişler. Artık bence ormanda oynanmasını istemiyorlar o karakterin. Trundle'a bakıyorum. Üzme beni. Ah be. Kötü oldu ya. Trundle'a nerf getirdiler arkadaşlar. Saldırı hızı büyüme oranı iki nokta dokuzdan iki nokta ikiye düşmüş. Çok kötü. Artık kuleleri iki nokta iki hızlı almak zorundayız. Çok kötü ya. altı saniye dayanan tier iki artık sekiz saniye <laughs> dayanacak. Hiçbir şey fark etmiyor bence. Urgot zırh büyüme oranı beş nokta, e, şey beşten dört buçuğa düşürülmüş. Q'sunun hasarı yirmi beş iki yüz beş iken yirmi beş yüz seksen beşe düşürülmüş. Saldırı gücü yüzdesi aynı kalmış. Yorick'in zırhı otuz dokuzdan otuz beşe düşürülmüş. E'nin sekiz isabetlik hasar atışı yüzde yirmiden yüzde on beşe düşürülmüş. Yorick de nerf yemiş. Zaten oynanmıyor kardeş. Zaten sevmiyorlar karakteri. Bir de nerf atıyorsunuz. Ayıp değil mi çocuğa? Yazık değil mi?
Zyra'nın pasif hasarı seviyeye bağlı olarak artık e, eskiden yüzde şey on beş yetmiş beş ile e, iken zaten gene on beş yetmiş beşmiş. yüzde yirmi saldırı yetenek gücünden alırken artık yüzde on beş yetenek gücünden alacak. Aram için değişiklikler var ve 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 en güzel en güzel haber. URF geri geldi arkadaşlar. Akşam yani ee, bakayım T R aynen yirmi üç Ocak iki bin yirmi beş on dokuz sıfır sıfırda yani saat akşam yedide URF gelecek. Ee, bu akşam paylaşamam büyük ihtimalle çünkü ben saat yediye ayarlıyorum videolarımı. Tam bu saatte benim videom yayınlanmış olacak. O yüzden büyük ihtimalle yarın, yarın akşamın e, ilk videosu herhalde URF olur. Şöyle URF'ta oynama, oynamanızı tavsiye edeceğim ve eğleneceğiniz, e, eğleneceğinizi düşündüğüm karakter önermemi isterseniz bence kesinlikle Alistar gelirse sakın dodge'lamayın. Alistar, A P Alistar o kadar eğlenceli ki, bak o kadar eğlenceli ki anlatamam. Oynayın, anlayacaksınız zaten. Onun dışında zaten e, Alistar gelirse, denk gelirse de şey yaparız. E, oynarız. Zaten RURF geliyormuş. Yani burada kendimiz seçmiyoruz. Rastgele ultra rekabet faktörü olarak geçiyor. E, şöyle bakıyorum. İhtişamlı mağazada gidenler var, gelenler var falan filan. Giderilen hatalar var. Ee, bakalım yakında gelecek kostüm ve renkler var. Burada Jhin'in kostümü, Nami'nin, e, Jax mi lan bu? Jax'e benziyor. Yok, Shen, Shen. Ya bunların videosunu hep çekmiştim. Bak bunların videosu vardı. Bir saatlik inceleme vardı arkadaşlar. Bir saat boyunca oturup bütün yeni gelen kostümleri tek tek incelemiştik. O videoya da bakabilirsiniz. Ee, başka da bir şey yok. Şöyle baktığımız zaman. Şunu unutmayın. Hemen üst, üste gideyim. Hemen üste gideyim şöyle sizler için. Burada şu çok önemli bir şey. Nerede o ya? Ben kaybettim herhalde. Hah, burada. İlk kan gösterisi artık kaldırıldı. Yani ilk kanı alan takım değil, artık ilk üç skoru alan takım e, görevin birini tamamlamış oluyor. Sonraki görevleri zaten e, hiç şey hiçlik yaratıklarını kesiyorsunuz, ejder alıyorsunuz, bitiyor. Ya da işte ilk, ilk kuleyi alıyorsunuz, bitiyor. Bunu unutmayın. Bu çok önemli bir şey. Ve Atakan'da da güzel değişiklikler olmuş. Çünkü ben zaten oynadım mesela. Oyun oynuyorum o kadar. Sadece bir kere sömürgen Atakan'a denk geldim. Onda da çöket videosuydu zaten, biliyorsunuz. O e, bozuk eşyayı tanıttığım videoda. Orada görmüştüm. Başka ben hiç e, sömürgen Atakan'a denk gelmedim. O dengelemesi güzel olmuş. Dengelemişler yani, az çıkmayacak artık. İki tarafta eşit şekilde çıkacak.
Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Akşam saat yedide URF geliyor. Herkes zaten büyük ihtimalle patır kütür URF oynamaya girer zaten. Ben de güzelinden videomu çıkartırım size e, yarın akşama hazır ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, peki sizce bu yama notları nasıl olmuş? Onları da e, açıklamasını yorumlara yazarsınız. E, düşüncelerinizi. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.